Biz nasıl çıkacağız buradan abi?
Tek tek çıkacağız doktor. Sen birini oyalayacaksın. Ben Mesut'u uzaklaştıracağım.
Beni burada bırakma ya.
Saçmalama doktor. Başka yolu yok. Tamam mı?
Ben nasıl oyalayacağım bunları?
Aynen böyle lan işte. Görüşürüz doktor.
Cevher!
Cevher kaçıyor.
Abi, abi beni bekle.
Sen doktoru alacaksın, sözü var, unutma.
Abi dikkat! Ulan Allah kahretsin be! Ya bir rakı içirmediniz ha!
Murat!
Mesut nerede?
Gitti baba. Cevher'in peşinden gitti.
Devrem! Allah kahretsin!
Bitti mi?
Senin için bitti.
Götürün şunu hadi. Mesutları bulmamız lazım çocuklar.
Silah sesleri de kesildi baba.
Baş başa kaldılar sonunda.
Ne?
Ne olacaksa bu gece olacak.
Nereden nereye be devrem? Dağ başında başladı. Deniz kıyısında mı bitecek?
Cevher yeter. Yeter artık. Bitsin artık Cevher. Bitsin.
Bak. Kim geldi bak devrem. Zila.
Dayan Cevher. Bitiyor. Dayan.
Ben dayanırım. Ama sen ağlama Zila. Bakma bana Zila. Görme. İnsan sevdiğini ölürken görmemeli. Hatta insan sevdiğinden sonra ölmemeli Zila. Ben zaten fazladan yaşadım. İnsan sevdiğinden fazla yaşamamalı. Öyle değil mi be Devrem?